Abi abi.
Arkadaşlar merhaba. Bugün FC 25'te Rush oynayacağız. Yanımda Dries Mertens, <laughs> Eyüp Aydın, Metehan Baltacı ve Yunus Akgün var. Abilere yani yaşlılara karşı gençler oynayacak. Yunus da yaşlandı.
Yaşlandık.
Aynen, Yunus da yaşlandı. Metehan, senin reytingin hakkında konuşmamız lazım.
Abi inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz.
Guys, let's go.
Abi.
Hadi baba. Aa!
Aha.
Attı.
Vurdu gol.
Vur. Offside, offside. Ronaldo.
Hadi 59.
Oğlum yes baba ver.
Aa, aa.
Gol. Gol gol gol. Dries. Dries Mertens. Astık.
The goal celebration.
Dedim ben size iki gol vereceğiz size alan sonra bitti. Aa, baba.
Cimbom, cimbom, sensin şampiyon. Osi'yi attıracağım, gel.
Osi Osi Osi. Baba baba Osi baba. Aa! Aa! Oğlum niye öyle yuvarlığa bastım ben?
Yuvarlığa nasıl bastın harbiden? Oo!
Sayılmadı gol.
Offside. Bravo Osi. Bravo Osi.
FC 25 Rush'ta bugün kazanan gençler oldu. Gençler yaşları yendi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese mutlu
Yıllar. Cimbom, cimbom, sensin şampiyon.
Bir dakika. Arkada.